Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne miniş açılımı videosu çekeceğiz. Gördüğünüz gibi burada büyük bir set bu vardı. İkinci el. Aha, bir parçası çıktı içinden. İkinci el olduğundan dolayı. Ve şu askısı çıktı. Da bantlamışlar. Bant açabilecek miyim acaba? Bantla savaşan ben. Bantla savaşıyorum. Şunu şöyle yap. Gördüğünüz gibi büyük bir set eski minişlerde. Ben bir tane daha var arkadaşlar. O daha gelmedi. O da bunlardan değil ama o daha eski minişlerden. Onu ben biliyorum nasıl miniş ama benim çok seveceğim gibi arkadaşlar. Minişin kafası koparak çıktı miniş. Her yeri parça. Başka var mı? Bayağı bir var. Yap. Arkadaşlar bundan bayağı bir fazla da parça çıkıyormuş. Bayağı bir büyük bir set. Gerçekten şu an çok mutluyum. Bu arada üzgünüm arkadaşlar. Bayağıdır da video çekemiyordum. Aklıma ne gelmiyordu. Şimdi bunun kullanım kılavuzu var mı? Varsa sevineceğim çünkü kullanım yapma kılavuzu olması lazım. Yokmuş. Ve miniş. Bir dakika, minişin kafası yok. Minişin kafası burada. Kafasız miniş. Yalnız minişimiz bayağı bir güzelmiş. Takılmıyor kafa. Arkadaşlar bu arada bunun yanından mikrofon geliyor. Burada gördüğünüz gibi bu arada minişimiz. Ama bulamamışlar. Bundan dolayı şu an buradan bakarak yapacağım. Çünkü şu ikisi herhalde... Ya ben bunu nasıl yapayım? Şaka mı yapıyorum <laughs> ya? Bir tane bunlardan takacakmışız. Böyle süslemek için. Yanından minik şeyler geliyor mudur bilmiyorum. İkinci el diye galiba gelmiyordur. Kadın kaybetmişti. Bu arada bu minişi aldığımız kişiye bayağı bir teşekkür ediyorum. Bu arada niye? Bunlar arkadaşlar daha çarşamba yok. Salı günü geldiler. Ama niye? Korona var diye. Karantinadalardı.
Ve ben bunları takamıyorum. En iyisi şuradan başlayalım. Ve yanından minik bir miniş yolladılar. Minişimiz çok güzel. Bu miniş bende olsa bile olsun. Birine hediye ederim. Mesela LFS Miyavcık biliyorsunuz, o arkadaşım. Çok güzel sandalye. Oye. Oye. Artık kafelerde kullanacağım bunlardan. Şu an ilk önce şunu oluşturmaya başlayalım. Elimi görüyorsunuz. Ayrıca bu açılım videosunu şu an ya tablet durmuyor ya. Gıcık. Tablete gıcık diyen ben. Şimdi gözüküyor herhalde. Bunu oluşturdum. Sadece bunun askılıkları var. Askılıklarını yapacağız. Miniş'in perukları da var. Vay be. Miniş peruğu diye bir şey varmış. Bu buraya zaten takılı. Böyle. Bu ne? Aa, ayna. Ayna çıktı. Çok güzel. Ayna çok güzel. Vardı. Yani eğer ikinci el bulduysanız almanızı öneriyorum çünkü güzelmiş. Bu kadar mıydı? Askılık yoksa ben mi gördüm? Yanlış görüyorum. Ha, bu kadar askılık varmış. İyi. Azmış askılık. Bayağı bir güzel minişimizin peruğu var. Minişimize takalım peruğu. Minişi nasıl oluyor ya? Bir dakika. Minişe peruk nasıl oluyor? Şu an gördüğüme göre peruk böyle olmaması lazım. Kutuda görüyoruz. Ben mi yanlış takıyorum acaba? Aa, ben ters takıyormuşum. Böyleymiş bu. Minişimiz eski olduğundan dolayı biraz böyle olmuş olabilir ama sorun değil yani. Benim de var. Mesela Miyav Miyav da biraz deform olmuştu. Yani Miyav duymuyor beni çünkü şimdilik Miyav diğer odada. <laughs> Miyav'ı odama almadım. Böyle Miyav'ın sevmediği sözler diyeceksem Miyav beni kill. Kill diyorum ben. Üzgünüm bu sözlerden rahatsız olanlar için ama kill yapar Miyav. Bu arada şu takılmıyor arkadaşlar. Bu takılmıyor. Az önce nasıl taktım ya? Ben bunu yapıştırıcıyla takacağım.
Heh, tamam takmış. Bayağı bir sandalyemiz de var. Yanından minik böyle miniş çıkarttı. Yanından mikrofon ve bende olan miniş olsa bile sorun değil. Ben bunu ördek yapacağım. Çünkü bu aslında deniz atı. Yani ikinci elden aldık biz bunları. Bu diğer miniş de ikinci el, o daha açık gelmedi galiba. Ya da o bugün geldi. Ama şey oldu. <laughs> Şey. <laughs> Neyse anladığınız şey. Ah kafayı. Buraya demir koydum. Sandalyemiz çok güzel yalnız. Minişimiz de orada duruyor. Yeri göstereyim biraz. Şimdi aynamız var, kolyemiz var. Peki seti nasıl oluştururuz ben onu bilmiyorum. Şu an şu eşyaları ittiriyorum. Kutudan gördüğüm gibi yapmaya çalışacağım. Biz bunu ters takıyormuşuz. Bunlar böyle değilmiş. Biz bunu ters takmışız. Buraya perdeler geçecekmiş. Yalnız perdeler de gerçekçi ha. Gerçek perde. Gerçek perde kullanıyorsunuz ve <laughs> bunları evinize de takabilirsiniz, öneriyorum. Şu an dikiş konsantresi oluyor. Aşağı bu arada özür diliyorum çünkü bayağıdır video çekmiyordum. Lps Miyavcık TV bir yıldır herhalde çekmiyor. Hesaplamama göre. Şu an Blight da var. Blight'ı da belki bayağı bir sorun var. Zoe de var. Biz bunları ikinci ele aldığımızdan dolayı böyleler. Oyuncak cihazlar. Ya bunu nasıl takmış kadın? Böyle takmış. Perdenin yarısı olmuyor ama. Perdeyi mi büyük yaptınız? Şaka gibi perde çok büyük. Böyle olması lazım ya biz perdeyi ters taktık. Size perde. Size perde saldırısı yaparım. <laughs> Ya perde saldırısı neyse. Kendi dediğimi <laughs> ben bilmiyorum. O kadar şapşal biriyim. Şaka şaka değilim. Arkadaşlar bu arada çok kişi ilgisini çekmiştir. Herhalde uzaktan eğitim bizim TV'de yok. Nasıl izleyeceğiz? İnternetten TRT.com'a bakabilirsin. Ya taksitçi geldi ya.
Git taksitçi. Yerin yok bizde. Bizde yer yok. Koronalıyız, gelmiyoruz size. Gelemeyiz zaten. Çünkü korona var. Ya niye bu böyle oluyor perdeler? Burada böyle gösteriyorlar. Ama perde bayağı bir büyük. Ben şuraya takıyorum. Yani bu seti alma kararınız varsa size tek sorun perdeler olmuyor. Bu perdeleri sonra yapacağım. Aa, kadın öyle yapmış. Ben de öyle yapayım bari. Kadın da öyle takmış. Belki şöyle sıkıştırırsak olur ya. Oldu. Evet, benim dediğim oldu. Benim düşündüğüm gibi oluyormuş perdeler ya. Bu kadın bunu düşünmemiş. Böyle göndermiş. Böyle aslında bu. Bunu çok sıkıştıracakmışız. Şimdi arkaya şunu koyacağız. Bu arkalı önlü bu arada. Hem böyle Paris. Burayı bilmiyorum. Herhalde burası Galata Kulesi falan, şaka şaka. Ben mesela şu an sabah Paris istersem sabah Paris yapabiliyorum. Bunun tek saçma olan Paris'te moda yarışması. Ben ondan dolayı burayı seçtim. Burası galiba sahne arkası. Bakarsınız. Bunu tutturacak. Herhalde perdeyi tutturacak şeyler bunlar. Ne dediğime bakmayın siz. Ben müzik söylüyorum. Sevdiğim bir müzik çünkü. Meme ama ben meme müziklerini seviyorum. Bu böyle herhalde. Where is the? Aa, bak burayı X yapmışlar. Tamam, sahneyi tamamladık. Burayı nasıl yapacağız? Ha, bunlar şöyle benim bir setimdeki gibi. Burada oyuncak setim değil, şey setim değil, Pinypon değil, miniş setim. Ama o setin bir kısmı şey olduğundan dolayı yapamıyorum. Pony setim de var, ponilerim de var. Onlarda da böyle bir set. Bir tane pony setim var ama. O da Pinkie Pie'lı. Parti sever Pinkie Pie. Yani şu an ne oldu platform güzel. Şurayı nasıl takıyoruz onu yapamıyordum ben. Herhalde bir parça eksik mi ya? Bir parça eksik galiba.
Dur bir dakika, kutuya benim bakmam lazım. Kutuda başka bir şey yok ama bir parça sanırım eksik. Eksik göndermiş kadın galiba. Parça arama modu. Gerçekten eksik bir parça. Bunun bir tane daha olması lazım bundan. Ama kadın eksik göndermiş. Ya da ben yanlış. Şu an odamda aradım, yok. New, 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 new. Yazık oldu bana ya. Yani şu kısım açık olacak. Anladım. O kısım açık olmak zorunda kaldı. Eğer açık kalırsa kalsın. Bir şey olmaz. Podyum yapacağım ben bunu zaten. Ben yanlış taktım şurayı. Bunun bir parçası eksik. Eğer videomu izliyorlarsa gönderirsiniz. Yani benim için sorun değil aslında. Sorun değil diyorum. Şuraya şöyle podyum kapısı. Oldu yani. Şimdi şurayı takalım. Bakar mısınız güzelliğimize? Böyle böyle çekebiliyorsunuz. Aynı su pompası çekermiş gibi. Vay be, bunları da mı gör? Ne diyorum ben ya? Burası çok trafiksiz olması lazım genelde. Yani burası. Çünkü neden bu koronadan dolayı burası daha bir sessizleşti. Aslında yol bayağı bir sessiz. Buranın. Buradan araba geçmiyor bayağı bir yani. Evet, şurayı nasıl takıyoruz? Ben doğru takıyorum ama olmuyor. Come on. Come on. Oldu. Tamam, come on dedim, oldu. Come on dedim. Bunu nereye takacağız? Burada ders vereceğim size çocuklar. Evet, dersimiz Türkçe. Şaka şaka, tabii ki de vermem. Takipçilerimi. Bunun böyle durması lazım. Ama şey nerede? Şu sopa ne işe yarıyor acaba? Kullanım kılavuzu göndermemişler. Kullanım kılavuzu gönderselermiş belki tam bulurdum bunun ne işe yaradığını. Galiba herhalde bu buraya takılıyor. Takılıyor mu ya? Takılmıyor. Ben bu sopa boşuna mı? Değil galiba. Aha, buldum.
Aha, podyumun düşmesin diye bir şey yapmışlar. Şimdi tavanı hazırlayalım. Bir dakika, biz tavanı nasıl hazırlıyoruz? Biz <laughs> tavanı hazırlayamayız ki. Biz tavana nasıl çıkacağız? Alaka. Bak şimdi aklıma geldi, tavanı nasıl hazırlayacağız? Bayağı bir uzun sürdü. Ama bence eğlenceli bir set. Diğer minişimin gelmesini bekliyorum. Şu an diğer minişim geldi. O da cuma günü karantinada olacak galiba. Sonra onu da ama açılım videosunu çekmeyeceğim. Şaka şaka çekeceğim. Şimdi podyumumuzu hazırlayalım. Bu arada yanından süslerini getirmemişler. Sonra olmaz yani. Bende de var yani. Kaç tane? 80 tane minişim var saydım. Ama başka yerlerden de minişlerim çıkar yani. Bu kadar da olmuyordur belki minişim. Bir sürü var çünkü. Şu an bu kadar böyle sandalye. Dur şu çıkmış. Neyse. Yani var sahne arkası için güzel bir böyle askılık. Askılığı da yapalım. Yanından birkaç tane daha peruk çıkıyor diye gösteriyor galiba. Diğer peruk nerede? Bir peruk daha olması lazım diyor. Herhalde o kadın parçalı eksik gönderdi çünkü bir parça daha eksik. Ve ikinci peruk daha var. Diğer peruk nerede? Peruk burada değil. Bu da değil. Allah Allah, kargoda mı düştü? Ama minik parçalar düşebilir. İki, kaç tane ya? Bir dakika, herhalde parçalar eksik galiba. Kadını diyelim de kadın göndersin eksik parçalar çünkü eksik. Gerçekten eksik ya. Kaç parça eksik? Bayağı bir parça eksik. Ne oldu bu parçalara? İki peru olması lazım. Bir peru yok ama. Ya da ben görmedim aşağı boşalttığımda. Çok büyük yanlış. Belki koltuğun altına kaçmış olabilir. Şu an yapıyorum. Vegas, Vegas. Ya söylediğim siz bakmayın. Ben İngilizce müzikleri çok seviyorum şimdi. Şunu nasıl takabiliriz? Bunu böyle takacağım. Bu elbiseyi askılığa asmak istiyorum. Askılığa böyle asılıyormuş elbise.
Böyle minişlerin elbiselerini. Bir tane daha elbise yok galiba. Vardı. O elbise nerede? Bu da etekmiş ya. Bir dakika, ben parçalarına bakacağım arkadaşlar, bir dakika. Evet, bazı parçalar eksik. Yani kadın eksik parça göndermiş. Ayakkabıları varmış, peruğu varmış. Onlar falan gelmemiş. Ayakkabı falan varmış. İkinci peruk varmış. Herhalde ben onları dökerken başka yere döktüm ki böyle oldu. Eksik parça gelmesi çünkü normal olamaz. Eksik parça bunlar arkadaşlar. Bunun bazı parça ikinci ele güvenmemek lazımmış, şimdi öğrendim. Güvenebiliriz ama eksik parça olduğunu söylememiştim. Neyse, biz şimdilik bir minişi hazırlayalım. Şu elbiseyi giydirmek istiyorum. Bayağı bir güzel çünkü. Miniş olmadı, bir dakika. Bu minişin kuyruğu çok büyükmüş ya. Bayağı bir büyük, tilki gibi. Ben bunu kuzenimin minişine benzettim. Hangi kuzenim diyorsunuz? O iki video çektiğim kuzenim de değil. Başka kuzen onlar. Başka üst kattaki kuzenimin. Kolye de takalım arkadaşlar. Yok, olamıyormuş. Buradan şöyle taksak gizlice. Aa, oldu. Bayağı da güzel oldu. Şunu şöyle takabiliyormuşuz. Ben bunu böyle takmak istiyorum. Çünkü daha iyi. Bayağı bir zengin oldum. Hadi şimdi podyuma çık. Böyle yap. Böyle git. Mantıklı arkadaşlar, güzel. Ben beğendim, sadece eksik parçaları galiba. Ben neyse, hadi görüşürüz. Kapatıyorum. İyi sağlıklar dilerim.